Durduruyorum abi asansörü.
Biraz bekle.
Burası da genel idare katımız. Güvenlik kontrollerimiz de bu kattaki birimlerde çalışan arkadaşlar tarafından yapılıyor. Çift vardiya çalışıyoruz. İşlemlerin hepsi bu kattan yapılıyor.
Tamam. Devam edebiliriz.
Hadi şimdi.
Ne oluyor ya?
Ne yapacağız şimdi? Asansörde kaldık.
Ne olacak şimdi?
Sence durdu mu abi asansör?
Bunu birazdan öğreneceğiz.
Bunlar ne bekliyorlar burada?
Amirim, asansör bozuldu. İçeride kalan insanlar var.
Hemen bizim teknik servise haber verin, gelip baksınlar.
İzin verirseniz bir şey sorabilir miyim şefim?
Ben de bilmiyorum Engin.
Neyi bilmiyorsunuz şefim?
Maraz Ali ile Edil'in neden böyle bir çılgınlığa kalkıştıklarını. Soracağın soru bu değil miydi koçum?
Evet.
Merak etme. Birazdan ikisine birden suçüstü yaptığımızda bu soruyu sorarız ikisine de merakımızı gideririz.
Dükkan sahipleriyle konuştuk amirim. Hiçbiri kasa anahtarını vermek istemiyor.
Nasıl? Delirmiş mi bunlar be?
Kaplan birden kapı önündeki tüm güvenlik güçlerine. Kaplan birden kapı önündeki tüm güvenlik güçlerine tamam.
Kaplan bir kim?
Bilmiyorum.
Seni dinliyoruz Kaplan bir.
İçeride durumlar sakat. Adamların ellerinde makinalı tüfeklerin yanı sıra üzerlerinde bomba yüklü yelekler var. Siz sakın içeriye falan gireyim demeyin. Adamlar gözlerini karartmış. Besmele bile çekmeden patlatıverirler burayı.
Ay,
Kardeşim. Yani Kaplan bir. Sen nereden biliyorsun bütün bunları? Yerini bildir bize.
Biz şu anda alışveriş merkezinin içindeyiz. Kendimizi bir bukalemun formatında kamufle ettik. Teröristlere elli metre mesafede konuşlandık. Bekliyoruz. Tamam.
Kim bu? Alışveriş merkezinin delisi mi?
Sayılır.
Nasıl?
Sesinden tanıdım. Bizim yeni güvenlik elemanı Toraman Erdem'di. Polis akademisine almadılar diye kafayı yemiş bir arkadaşımız bu. Kendini Rambo zannediyor zavallı. İşe yeni başlayan yeni bir çocuk daha var. Fibo mu, Fiko mu ne adı? O da yanında olmalı.
Yogi, söyle hemen. Bırak bırak de. Palaya haber versinler. Pala gelip bunların suratını önce <clears throat> lama gibi tüpürür. Ondan sonra tek tek kafalarını kırar. Haydi.
Ne palası lan? Biz kurtaracağız oğlum bütün rehineleri. Bu gece Seda yüzünde huzur ve güven dolu, bana deliler gibi aşık bir tebessümle kafasını yastığına koyacak.
Ya da ikimizin de ruhlarına birer Fatiha okuyup öyle koyarlar artık başlarını yastıklarına.
Ulan negatif olma, negatif olma. Bir kahraman asla karamsarlığa kapılmaz.
Hocam kahraman var, kahraman var. Braveheart da bir kahramandı. Maceranın sonunda tavuk gibi <laughs> kestiler kafayı.
Orada mısın Kaplan bir? Beni duyuyor musun?
Kaplan bir dinlemede.
Biz içeri girene kadar olduğunuz yerde kalın. Sakın rehinelerin hayatlarını tehlikeye sokacak bir girişimde bulunmayın. Tekrar ediyorum. Sakın bizden izinsiz harekete geçmeyin.
Tamam, olur olur.
Hay Allah, telsizin pili bitiyor galiba.
Kaplan bir, beni duydun mu?
Hiçbir şey duyamıyoruz ki, telsizin pili bitiyor. Ben sizi duymakta çok zorluk çekiyorum.
Kaplan bir, orada mısın?
Çekmiyor, çekmiyor.
Yogi sen manyak mısın? Niye kapattın oğlum telsizi?
Onlar gelmeden böyle saksı gibi burada bekleyecekmişiz. Hiçbir şey yapmadan. Oldu be. Sonra da onlar kurtaracaklar rehineleri, kızlara çökecekler, öyle mi? Yemezler oğlum.
Aslında biz sırf böyle burada saklansak bile rehineler kurtarıldığında içeriden durumu telsizle ihbar etmiş adamlar olarak biraz kahraman olabiliriz.
Olmaz. O kadarı bizi kesmez. Rehineleri bizim kurtarmamız lazım.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya. Bu macera nereye gidiyor ya?
Hadi ne yapacaksanız yapın artık. Sıkılmaya başladım ben.
Bunlar hala niye aramıyorlar abi bizi? Kumanda çalışmamış olmasın? Bir daha basayım mı abi şuna?
Hayır, buna gerek yok. Asansörü ilk önce kendi teknik elemanlarıyla çalıştırmayı deniyorlar.
Yok olmuyor.
Ee, ne yapacağız şimdi? O kadar insan sıkıştı kaldı asansörün içinde. Biliyorsun, genel müdür yardımcısı da içeride.
Hı hı.
Adamcağızın kalbi var. Allah korusun başına bir şey gelecek.
Bu asansörlerin bakımını yapan şirketi arayalım.
Bu saatte açıklar mıdır ki?
Bir deneyelim şansımızı. Belki açıktırlar.
Deneyelim.
Hı. Aç. Aç. Hadi.
P asansörleri iyi geceler diler. Tabii efendim. Bizim yirmi dört saat acil servis hizmetimiz var. Hemen bir ekip çıkartıyorum.
Biraz acele edin. Asansörde kalanlar var.
Merak etmeyin efendim. Bizim ofisimiz zaten sizin binanıza çok yakın. Arkadaşlarımız beş dakika içinde orada olurlar.
Aferin.
Alo?
Haber geldi. Sizi bekliyorlar.
Anlaşıldı.
Eh.
Nedir durum?
Hala beklemedeyiz.
Son ana kadar da beklemeye devam edeceğiz. İçeri girip soygunu gerçekleştirecekler. Biz de onları çıkışta enseleyeceğiz.
Evet Morazali. Ne demişler? Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncüde Adanalı Yavuz onu havada kapar.